Merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından e, tekrardan YouTube'a bir video atmak istedim. Büyük ihtimalle tercih yapacağım ve bu sene gideceğim. E, bu sene benim için kolay bir sene olmadı. Ama e, şöyle yani ben bu seneye başladığımda çok bilgisizdim bu konu hakkında. Özellikle zaten ders konusunda bir bilgim yoktu arkadaşlar. Benim ilk T Y T denemem e, otuz beş net geldi. Hatırlıyorum. Yani yılın tam bu zamanları, Ağustos'un başları yani. E, Temmuz'un sonu Ağustos'un başı böyle bir otuz beş T Y T yaptım ve on soru doğru yapmışım matematikten. Yani yirmi beşte kalan diğer üç dersten arkadaşlar. Ders başı sekiz virgül otuz üç gibi bir net düşüyor. Siz hesaplayın. iki bin yirmi üç Y K S'de ise üç tane dikkat hatası dışında tam doksan sekiz netim var T Y T'de, temel yeterlilik testinde. Ee, ve beni yerleştirme olarak kırk iki bine attı. Pardon, ham puan olarak kırk iki, yerleştirme olarak kırk beşe attı O B P'm yüzünden. Şimdi arkadaşlar, e, bu işi yapmak isteyen, ben çok yüksek bir sıralama yapmadım. Ama, e, ben bu seneye başladığımda sıfırdım. Yani otuz beş T Y T benim için sıfırdan da daha sıfır da, e, öyle sıfırdı. Ve otuz beş T Y T'den doksan sekize hatta yüz bir demek isterim. üç tane kimyadan gerçekten dikkat hatasından var T Y T'de, fende. Onun dışında bir dikkatten hatam yok yani. Bir de Türkçeden bir tane var ama onu saymıyorum yani. O, o sınava ama gerçekten o T Y T kimya hani son iki dakika çözmeye çalıştım. Sürem çok yetmedi T Y T'de çünkü. Ee, ve gerçekten sıkıntı çıkarttı bana. Ağzıma tükürdü yani tek kelimeyle. Ama ben onları doğru sayarak yüz bir, doğru saymazsak doksan sekiz dediğim için devam edelim. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle söyleyeyim. Yani yüz üç virgül yetmiş beş diyelim de yüz bir virgül yetmiş beş neyse. Arkadaşlar öncelikle bu işi yapmak istiyor musunuz? Buna bir karar verin. Ondan sonra, e, gerçekten de ama gerçekten de T Y T yapmanın sırrı bence birinci olarak kesinlikle Türkçe. Yani Türkçeyi iyi bilen, Türkçeyi hızlı bitiren bir adam matematiklerle işi toplayabilirse bu s-, yani T Y T'yi rahat bir yetmiş üzeri yapıyor. Şimdi senenin başında yetmiş yapmak bence normal. Normal yani normal. Normal değil diyenler olabilir. Onların ilk hedefi ilk üç bindir, dört bindir, iki bindir. Onlar için evet yetmiş pek iyi değil, e, sene başında. Ama e, arkadaşlar şimdi gerçekçi konuşma vakti. Biraz da gerçekler yani. Şimdi siz, e, bu sene çalışmaya başladınız yazın. on ikinci sınıfınız yeni başlayacak ve büyük bir hevesle başladınız. Çünkü üç sene çalışmadınız. Bakın bu hikaye bir yerden tanıdık geliyor. üç sene çalışmadınız. Zaten O B P'niz berbat. Büyük ihtimal benimki gibi seksen yedi yani. E, ders çalışmaya karar verdiniz ve gerçekten hayatınızı düzeltmek yolunda adımlar atacaksınız. Hedefiniz de beş bin altı bin değil mi? Böyle herkesin bir hedef vardır. O İTÜ, ODTÜ falan filan. Arkadaşlar bir kere rüyadan uyanın. Ee, birazcık gerçekçi konuşma vakti. Moraliniz bozulabilir. Moraliniz şimdi bozulsun, sene sonunda bozulmasın. Ben çok mu üzüldüm? Hayır. Ben bu sonucu bekliyordum zaten. Hani çok büyük bir sürpriz olmadı. A Y T'de gerçekten bu senenin deprem yüzünden başım sikildi. Ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Şartlar buydu ve bize sınava girdik. Sınavda hiçbir zaman bir şeyler belli olmayacak. Şimdi Öncelikle bu T Y T mevzusuna gelecek olursak, T Y T mevzusuna abi gideceksin, Türkçeni halledeceksin. Önce paragrafta eksiğin varsa paragraf. Paragrafta halletmek için bence bakın yazın gibi daha böyle enerjinizin yüksek olduğu, daha böyle dersi daha az çalışıp böyle daha fazla dışarı takıldığınız, daha fazla nefes aldığınız, daha insan olduğunuz dönemlerde kitap okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Aynı zamanda da paragraf çözün. Ama bence Türkçenin paragrafları sadece paragraf çözmeyi bilmekle, ezberlemekle olmuyor. Hani bunu düz Y K S'de gördük zaten bu sene. Ben Milli Savunma Üniversitesi sınavında da otuz dokuza bir Türkçe yaptım. E, düz Y K S'de de otuz dörde altı Türkçe yaptım. Şimdi bunu söyleme hakkını kendimde buluyorum. Yani belli bir netin üzerindeyim Türkçe'de özellikle. Türkçe için söyleyeceğim şeylerden biri kesinlikle ama kesinlikle düz paragraf çözerek bir yerlere varamayacaksınız. Çok iyi yerlere. Burada artık kitap okumak devreye giriyor. Burada artık kelime dağarcığınızın gelişmesi devreye giriyor. Burada artık siz devreye giriyorsunuz. Sizi diğerlerinden farklı yapabilecek şeyler devreye giriyor. Benim gerçekten beş altı binde olan arkadaşlarım var ama Türkçeleri kötü. Yani iyi değil. Bence otuz sekize iki iyi değil yani. İlk beş bin falan. Çok kötü yani. Ama işte yani çocuk matematik yapabiliyor, Türkçe yapamıyor. Bunun sebebini ben söyleyeyim. Okumamak yani. Okumuyor, kitap okumuyor. Kitap okumak çok önemli. Bakın şurada bir kitabım var. yirminci yüzyıl siyasi tarih. Bunu bitireceğim. Yani kitap okumanın ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bu arada bunu <laughs> video çekeyim diye kitapları karıştırırken yani şuraları, şunlar kaldı, mezuna kalırım belki diye de yerleştirme belli olmaz sonuçta. Burada bir sürü deneme vardı. Eski videolardan hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Onları çöpe attım, onlara bakmak için de. İlk denememi aslında verecektim ama o kadar bir hınçla ilk geldiğim gün A Y T'de hani çöpe atmışım, odam o kadar ferah hissettirdi ki bu arada. Hani inşallah o hissi yaşarsınız doya doya. Ee, yani öyle güzel bir şeydi ama boş kaldı buralar falan. Neyse. Onu aradım, bulamadım. Burada da bir tane parabol çözeyim dedim. Patladım yani. Unutmuşum abi. Bir ay geçmiş unutmuşum yani. Şuradan bir tane ama şey çözebildim. Polinom çözebildim falan. Yani <laughs> insan işte unutuyor bazı şeyleri ama konumuz bu değil tabii. Konumuz T Y T. Tekrar T Y T'ye geliyorum. Ee, T Y T mevzusuna gelecek olursak tekrar Türkçeyi hallettiğimize göre sosyal ve fen. Benim en büyük pişmanlıklarım sosyal ve fen. Sosyalde e, on beşe üç yaptım. Fende de on dörde üç yaptım. Şimdi zaten T Y T fenim hiçbir zaman iyi değildi. Yani yazın başına çalıştım. Yazın başına emek verdim. Fakat ama fakat unuttum. Yani özellikle T Y T fiziği unuttum. Yani unuttum ve üstüne düşmedim. A Y T'de belki toparlarım diye pek üstüne düşesim de gelmedi. Dürüst konuşmak gerekirse. Çünkü T Y T feni hep küçümsedim. Yani hep de umurumda olmadı. Siz bu hatayı yapmayın. Ee, T Y T sosyale gelecek olursak hiç çalışmadım. Neredeyse hiç umursamadım T Y T sosyali. Hiç umursamadım. on beşe üç yaptım. Fena değildi. İşte öyle bir şeyler yaptım. Ee, matematik. Yani matematik mevzusuna gelecek olursak matematik bence çok ayrı bir kul var. Matematik T Y T'de başladınız mesela. Şu an yirmi falan yapıyorsunuzdur. yirmi yirmi beş. Arkadaşlar benim son üç aya kadar T Y T M S Ö'de neredeyse dahil olmak üzere T Y T matematik netim asla otuzun üstüne çıkmadı.
E, hep dediler bize işte o, Ocak'tan sonra patlayacaksın, Aralık'tan sonra T Y T netlerin patlayacak, uçacaksın, yüz otuz olacak, yüz kırk olacak. Böyle bir şey yok. Şimdi bazı kişilerde olmuştur diye sizlere olacak diye maalesef bir e, şey yok, bir kaide yok. Ve bundan mütevellittir ki, yani böyle bir Osmanlı Türkçesi, bundan mütevellittir ki siz her zaman belli olmayacak her şey. Yani şöyle söyleyeyim. Belki sen Ocak'ta patlamayacaksın, Haziran'da patlayacaksın. Ben de şöyle oldu. Ben M S Ö'ye girdim, Türkçeyi iyi yaptım, sosyali hiç çözmedim. Fende kötü çözdüm, matematiğimde geometrim kötüydü, onu gördüm o sınavda. Onun dışında iyiydi. otuz sekiz bine yerleştim e, M S Ö'de. Hava kuvvetleri yazacaktım, yazmadım. M S Ö'deki mesela sonucuma baktım ve yaptı. Bu sene boyunca yap, hiç yapmadığım bir şey yaptım. Ve bu bana neredeyse sınavı kazandırdı yani şu anlık en azından kendimce. Geometri çalışmak. Evet. Hatalarımı anlamak yani kısacası. Hatalarımı ben bu sene boyunca hatalarımdan çok kaçtım. Yani hatalarımdan kaçtım arkadaşlar. Ben A Y T fizikte eksiktim ama gitmedim üstüne. on iki konusunda değil. on ikiyi bitirdim. Ben zaten on ikiye güvenerek on biri bitirdim. on ikiye güvenerek on biri bitirdim. Yani on bir aman salla pati, on ikiyi sağlam yapayım. Zaten dedim sınavda on iki ağırlıklı geliyor. on birde gelirse bir iki tane yatar çıkarız dedim. Biraz kötü oldu orada. Bir iki tane yattık çıktık ama tatlı bir yatış çıkış değildi yani. Hak ettiğim sorulardı. Neyse. Ya asıl konuya gelecek olursak sınavda belli olmuyor. T Y T netleri özellikle belli olmuyor. A Y T'de bence patlama yapan çok kişinin yaptığı, yanlış yaptığı, eksik yaptığı şeylerden biri bence geometri. Abi geometrinin üstüne düşmüyorlar. Geometriyi sonra halledelim. Geometriyi şöyle halledelim. Geometri böyle, böyle olmuyor arkadaşlar. Geometri A Y T'de de T Y T'de de özellikle bu sene gördük. A Y T'de de geometri çok belirliyor. Bakın gerçekten çok sıralama belirler A Y T. Yani bu sene gördük. Ben on soruda sekizini doğru yaptım. İkisini boş bıraktım ve gerçekten şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Geometrisi iyiydi. A Y T iki bin yirmi üçün geometrisi gerçekten iyiydi. Sınava oranla çok iyiydi. Hele fene oranla çok çok iyiydi. O fen bence kötüydü. İyi bir fen değildi. Seçici bir fen değildi. Şu an zaten üst sıralarda yığılma var, ben biliyorum. Ee, on bin yirmi bin arası özellikle ya da beş bin falan. Buralarda yığılma var. Niye? Fen çok kötüydü çünkü arkadaşlar. Fen kötüydü. Yani eleyici değildi. Kötü bir fen vardı. Saçma sapandı. İlk açtım kitapçı, bu fizik yani kolay dedim. Ha, gittim on ikiye iki yaptım. O da ayrı bir mevzu da. Yani bu fizik kolay dedim yani. Bu fizik gerçekten kolay dedim. Ben rahatım yani şu an dedim. Ve olmaması gereken bir şeydi bu. Oldu. Yapacak bir şey yok. Şu an sınava gömmüyorum. Ama her şeyin olabileceğini de bilin arkadaşlar. Limit türevi integral kalkabilir. on ikiden hiç çıkmayabilir. Allah korusun senenin başına bir deprem oldu. İstanbul depremi. Tövbe estağfurullah. Ne olacak? Limit türevi integral çıkacak mı? Diziler çıkacak mı? Logaritma çıkacak mı? Gerçi sınav bile olmaz da işte. Anladınız mı ne demek istediğimi? Her an her şey olabilir. Size olabilir arkadaşlar. Bir sakatlık geçirebilirsiniz. O yüzden bakın erkenden artık çalışmaya başlayın. Ama kendinizi çok yormayın. Ya günde beş altı saatler çok geçmeyin artık yazın. Yani ben yazın başlayacağım. Günde on üç saat çalışacağım işte. Onu bitireceğim, bunu bitireceğim. Arkadaşlar şunu bir söyleyeyim ben. Kendimden konuşuyorum. Y K S'de ben hiçbir şeyin erken bitmesinin fayda sağladığını görmedim.
Her şeyi zamanında iyi bir şekilde bitirdiğiniz takdirde emin olun gerçekten hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Hatta kazanacaksınız. Yani yapmanız gereken tek şey şu. Konularınızı yeterince olabildiğince Mart-Nisan arasında bitirmeye ve ondan sonra da artık hem konularınız eksiklerinizi çalışarak hem de denemeler çözerek bu işi halletmeye çalışın. Öbür türlüsü çok yaş. Ben benim gibi acele edip de Ocak'ta bitirip patlamayın. Çünkü sene boyunca sıkılacaksınız. Yapacak iş bulamayacaksınız. Ama aslında yapacak işiniz tonla olacak ama siz bunları görmek istemeyeceksiniz. Çünkü bir egonuz var. Ben erken bitirdim zaten. A Y T'de ilk dönemimde elli sekiz yaptım çatır çutur. Nereden biliyorum sakın sormayın. Ee, bu havalara girip olacağınız, olmanız gereken sıralamalarda olamayacaksınız. Bu hataları yapmayın. Bakın tecrübe konuşuyor. Ve ilk senesi olan arkadaşlar, şimdi size herkes pembe bir tablo çizer. Çoğu kişi genellikle. Abi yaparsın ya. Bu sene çalış yaparsın. Bu sene çapça. Arkadaşlar size kötü haberim var. otuz bine girerseniz sevin. Bu sene sıfırdan çalışan arkadaşlar. Yani ne bekliyorsunuz bilmiyorum ama sizden başka bir sürü çalışan insan var. Kaldı ki sizin zamanınız çok kısıtlı. Bu sınav süresine, bu sınav stratejine, sürecine, sınav stresine, sınav sürecine e, alışmanız için çok kısa, çok e, az ve çok gerçekten yetersiz bir süreniz var. Bu süre zarfında ne yapacağınızı bilmeden oraya buraya kayık çekerseniz patlarsınız. O yüzden gidip ya yapacağınız şey şu. Ben artık Ağustos'un başına çalışmaya başlayacağım diyeceksiniz. İyi bir okulunuz varsa okulun yaz kurslarına gidin. Oralarda bakın etrafa. Gezin şöyle güzel bir ne bileyim e, okulunuzu falan. Tak, yani takılın abi. Yazın takılın ama çalışın. Çalışıp takılın. Zaten kışın ya da sonbahar iyi çalışacaksınız. Yani bunu kafadan çıkartın. Ama şu an öğrenebildiğiniz öğrenin iyi bir şekilde. Özellikle matematiği temel kavramlar. Bakın temel matematik iyi öğrenilmek zorunda. Sen bu seneye sakın diyeyim bak on ikiye ikinci dereceden denklemleri iyi bilmeden, birinci dereceden denklemleri bilmeden, ne bileyim işte fonksiyon bilmeden yani gitme, döverler adamı. Bak vallahi kafadan döverek yollarlar seni. Yapma sakın bu hatayı. Fonksiyonu bilmeden on ikinci sınıf okunur mu? Güzel kardeşim, fonksiyonu bilmeden on ikinci sınıfa yaklaşma sen, girme sakın o kapıdan içeri. Almazlar seni. Yani şöyle söyleyeyim, on ikinci sınıfta neredeyse fonksiyon içinde olmayan bir konu yok. Limit, türev, integral kendisi fonksiyon alt dalı. Diziler zaten özel bir fonksiyon türü. Logaritma zaten bir fonksiyon türü. E kaldı ki burada trigonometrik ifadeler zaten bir fonksiyondur. Trigonometrik ifadelerin fonksiyon hallerinde görürüz bu yüzden grafiklerini. E ne kaldı geriye? Bir çemberin analitiği. Çemberde de bir denklem olduğu için ben yine bir fonksiyon sınıfına katıyorum. Yani siz katmazsınız. Ben kendi fantazimle katıyorum ve tamamını, on ikinci sınıfın tamamını fonksiyon olarak söylüyorum. Olmasa bile çok kısa bir yer zaten çember analitiği. Yani arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir. Fonksiyonlar çok önemli. İkinci derece denklem, birinci derece denklem. Hocam b kare eksi dört a c ne? İşte şunu öğrenmeyenlere zaten ayrı bir gıcık oluyorum. B eksi b eksi artı mesela bak unuttum. Bak ben de unuttum. Ama öğrenmeyenler gıcık oluyorum. Sene başında hatırlıyorum, sene ortasında. Kök bulma formülü. Bunu bilmeyen adam girmesin abi. Bak ben unuttum, ben girmeyeceğim. <laughs> Ben unuttum yani. Bak artistik yapıyordum, unuttum.
Ya da işte kök delta bölü mutlak değer A. Heh. Mesela bunu da bilin abi. Bunları niye bilmiyorsunuz mesela? Ya da işte kök açılımı, şey küpler açılımı. İki küp farkı, iki küp, iki küp toplamı. Ya bunları bilmeden arkadaşlar yapmayın, kurban olayım. Girmeyin abi o sınıfa. Geometride bir üçgenleri bilmeden, bir şeyi bilmeden girilmez. Ayıp yani. O yüzden bunları bir yazın, iyi öğrenin yani. Ben nereye T T böyle olmuyor arkadaşlar. Sizin sene başından sene sonuna kadar düzenli bir şekilde her dersi iyi bir şekilde çalışmanız lazım. Bunun da şartı şudur. Senenin başında yazın vaktiniz varken matematik ve Türkçenin T Y T ayaklarını halledin. Bak sosyal fen için bir şey diyemiyorum. Hedefiniz çok yüksekte yap, çalış. E tabii fene bak yani biraz. O kadar da değil, sıfır değil ama özellikle kimyaya bakmanızı tavsiye ederim. Ama bence fizik çok çalışmayın ya. Fiziği unutuyorsunuz çünkü. Ben unuttum ya. Fiziğe bence daha çok Ocak, Şubat gibi önem verilip sonuna kadar devam ettirilmeli. Çünkü fizik çok kolay unutuluyor. Onun dışında diyebilecek bir şeyim yok arkadaşlar. İlk kaynak olarak da bence T Y T'de matematikte üç dört beş alınabilir. Yani çok iyiseniz. Onun dışında bence orijinalin üçte ya orijinalin T Y T'lerine çok bulaşmayın ya. Çok bulaşmayın. Bence gereksiz zor. T Y T'de o kadar zor sorulmuyor. Kaç senedir böyle. Ha kaldı ki zor soruluyor. Emin olun senenin sonuna kadar bir şekilde toparlarsınız o denemeler yüzünden. Yani orijinal, orijinal soru bankasını aldım. Hemen çözeyim bu orijinal soru bankası çok iyi abi. Çok iyi abim. Böyle, bu, bu kafaya girmeyin. Ona A Y T'de girersiniz. T Y T'de girmeyin. T Y T'de üç D'ye bile girmenizi ben çok önermem de işte. Video ders defteri dışında. O Eyüp Hoca'nın güzel bir kaynağı. Video ders defterini düşünebilirsiniz bu arada. Çok zor bir kaynak değil. İlk başlayanlar da kullanabilir. Güzel bir kaynaktır kendisi. E, Türkçe'de de bence üç dört beş Türkçe güzel olabilir. E, üç D'nin Türkçeleri var. O üç D'nin Türkçesini ben öneririm bu arada. üç D'nin Türkçesini çözebilirsiniz. Gayet güzel. Baştan sona alıp bitirin sene. Şey, yazın sonuna kadar. Bence o kitap alıp bitirme olayı da çok güzel bir şey. Kesinlikle sene sonuna doğru üç D T Y T ve üç D A Y T geometrileri bitirin abi. Çok güzel kitaplar. Çok zor diyorlar ama çok bence e, yani emin olun çoğu kaynaktan daha kolay. Ben böyle düşünüyorum en azından. Geometriye neyle başlanır? Çok sıfırsan antrenmanlarla geometri. Çok sıfır değilsen ya bence bilgi sarmalı zorlar seni ama olsun ya. Bir zorlan ya. Gir bilgi sarmalı. Güzel kaynaktır. Ağlatmaz, sıkıntıya sokmaz. A Y T'ye de bence ilk hangi kaynakla başlanır? A Y T'ye üç dört beş güzel olabilir. üç dört beş A Y T'yi düşünebilirsiniz. Onun dışında bilmiyorum. A Y T fen içinde, A Y T fen yani her branşı bence ayrı. Bence orbitalle kimyaya başlanabilir ya. Ya da Palme ile kimyaya başlanabilir. A Y T fizik için konuşacak olursak, yani dürüst olmak gerekirse ben A Y T fiziği pek çalışmadım. Çok umursamadım. Ee, A Y T fiziği de çok parça parça yerlerden çözdüm. üç, dört, beş A Y T fizik fena değil gibi ama çok sayısal işlem yaptırıyor. O da pek hoş değil. Ama o da size kalıyor artık. Ya bir yerden araştırıp bulursunuz onu da siz. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? E, biyolojide de ya merkez yayınları olabilir. Ya da ne bileyim biyoloji için üç D biyoloji. üç D A Y T biyoloji bence çok güzel. Ha aklıma gelmişken üç D A Y T kimya da çok güzel. Haberiniz olsun. Çok güzel kaynak yani. Çok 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 güzel. Bazı soruları saçma ama o soruları gördüğünüzde anlarsınız.
Yani anlarsınız, bu soru saçma dersiniz. Yani ben şimdi T Y T önerisi yaparken bir yandan A Y T'ye döndüm. O yüzden arkadaşlar kısacası lütfen ama lütfen yazın temel derslerinizi bitirin. Temel matematik, temel Türkçe iyi bitirin. T Y T'nin anahtarı bunlardır zaten. Onlar da uzmanlaşmaya başlayınca zaten T Y T'nizin açıldığını göreceksiniz. O patlama dediğimiz saçmalık, ben demiyorum. Patlama dedikleri saçmalık bence T Y T ve A Y T Y T matematikte T Y T Türkçeyi iyi yapıp artık hızlanmaya başladıkları zaman olarak düşünüyorum. T Y T matematik iyi yapmanın şartlarından biri kesinlikle geometri. Geometriyle çalışmaya başlayın. Diyeceklerim bu kadar. Temel matematiğinizi iyi öğrenin. Güzelce on ikinci sınıfınıza geçin, çalışın ve çok ümitli olmayın. otuz kırk K'dan daha yukarı yapabileceğinizi pek sanmıyorum. Ama yaparsanız ne mutlu size. Yapan var mı? Var. Ama ben çok görmedim. Gelecek sene de mezuna kalabilirsiniz. Ama en azından bilgili ve ailenizden çok azar yememiş bir şekilde mezuna kalırsınız. Haberiniz olsun. Yani sizin için psikolojik olarak daha iyi olur bu sene çalışmanız. Eh, bu kadar söyleyeceklerim yani. Kendinize iyi bakın. Bir daha bir video daha atacağım. A Y T matematiği nasıl hallettim diye. Ben bu videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Kendi deneyimlerimi. Tabii benden daha iyi olan insanlar var ama bence benim gibi olan bir insan olduğunu pek yani vardır tabii de. YouTube'da yani gidip üç bine girmiş adamı izleyebilirsin abi. Ama bence üç bine girmiş adam sen değil. Yani kusura bakma dostum, hani çoğu kişi değil yani. üç bine girmiş adam kim ki? üç bine girmiş adam bu videolarda gezeceğini sanmıyorum. üç bine girmiş adam çok farklı yerlerde şu an. üç bine girmiş adam burada değil. Sen ise sıfırsın büyük ihtimalle, belki de değilsin. Sıfırsın ve benim gibi sana yardım edecek birini göster. Yani yorumlarda yazabilirsiniz. Ben herkese yardımcı olmak isterim. Öyle. Yani herkese yardımcı olmak isterim. Cidden bana sorabilirsiniz. So- İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Çünkü benim kimse yardım, bana kimse yardım etmedi arkadaşlar. Ben çok sıfırdan başladım. Yani en şöyle söyleyeyim size. Bu sene, geçen sene bu zamanlarda hız, hız bakın hız yayınları, hız ve renk değil, hız yayınları T Y T matematik kitabında bir rastgele permütasyon çözmeye çalışıyorum. Ne kadar saçma bir şeyler yaptığımı ve ne kadar bu süreci bilmediğimi böyle anlayın. Bu adam bir otuz kırk K yaptıysa siz de yapabilirsiniz. Kolay gelsin.